Kapıda vize ile ilgili daha önce iki tane video yapmıştık ve bugün itibariyle kapıda vize uygulaması başladı. Biz de limana gidip oradan çekim yapmak yerine geç kalmamak adına hemen bilgileri sizinle paylaşmak istedik. Kapıda vize uygulaması için öncelikle şunu söyleyeyim. Hazırlayacağınız evrakları, şimdi sayacağım size o evrakları. Hazırlayacağınız evrakları üç gün önceden kargo ile ya da elden firmaya iletmiş olmanız gerekiyor. Yani sizin kapıda vize işleminizi yapacak firmaya iletmiş olmanız gerekiyor. Ee, tabii gideceğiniz bölgeye göre bu firma değişecektir. O yüzden belli bir firma söylemiyorum. Ee, gideceğiniz yere göre hangi firmayla çalışacaksanız, hangi feribot firmasıysa, nereden biletinizi alıyorsanız oraya üç gün önceden evraklarınızı kargo ya da elden teslim etmeniz gerekiyor. Geçelim neler gerektiğine. Pasaportunuzun fotoğraflı sayfalarının fotokopisi gerekiyor. Pasaportun geçerlilik süresi üç ay yedi günden az olmayacak. Ayrıca on yıldan eski olmamalı pasaportunuz. Bunu söylemiş olayım. iki adet vesikalık fotoğraf gerekiyor. Ee, nüfus cüzdanının arkalı önlü fotokopisi gerekiyor. Gidiş dönüş feribot bileti gerekiyor. Dönüş seferi belli olmalı. Yani açık bilet almayacaksınız. Dönüş tarihini de belirtmiş olmanız gerekiyor. Ee, ödenmiş otel rezervasyon konfirmesi. Rezervasyon belgesinde vize alacak kişilerin isimlerinin, soyadlarının yazıyor olması lazım. Bu konuya dikkat edin. Eksiksiz doldurulmuş ve son sayfaları imzalanmış kapı vizesi başvuru formu. Bunu da e, ilgili firmadan, ne dediğim gibi, başta söylediğim gibi e, kapıda vizeyi nereden alacaksanız o, o size e-posta yoluyla e, veya WhatsApp'la pratik bir şekilde yollayabiliyor. E, bununla ilgili tabii sormak istedikleriniz varsa yorumlara e, sorularınızı bırakabilirsiniz. E, son bir yıl içerisinde alınmış Schengen vizesi var ise fotokopilerini de eklemeniz gerekiyor. Seyahat sağlık sigortası İngilizce olmak durumunda, banka hesap dökümü son üç aylık. Bunlar olmalı. Birkaç detay da verelim. Vize toplam maliyeti seksen euro olarak belirtilmiş. E, bu firmaya göre değişir mi açıkçası bu tarafını bilmiyorum ama ben e, Kuşadası'ndan, Tilos Travel'dan e, alınan fiyatı söylüyorum. seksen euro. E, bu kapıda vize uygulamasında Türk pasaportlu kişiler yararlanabiliyorlar. Onu tabii ki söylemiş olalım. Türk pasaportunuz olması gerekiyor. Ayrıca pasaportunuzda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti mührü olmamalı. Bunu da bir bilgi olarak iletmiş olayım. sıfır beş yaş arası ücretsiz olacak. altı on iki yaş arası da kırk euro olacak. Bunları da sizlere iletmiş olayım. Vizenin Yunan polisi tarafından reddi durumunda ücret iadesi yapılmıyor. Bu bilgileri de paylaşalım. Yolcunun ilgili sefere her ne sebeple olursa olsun katılmaması durumunda vize başvurusu reddedilir ve ücret iadesi yapılmaz deniyor.
E, kargo ücreti yolcuya aittir diye not iletilmiş. E, onun dışında da kapıda vize uygulaması en fazla yedi gün ve tek girişlidir. E, bu bilgiyi de paylaşmış olayım. E, daha önce söylemiştik, K K T C mührü olmamalı. Yunanistan'a giriş yapamazsınız bu durumda çünkü. E, yani buradan işlemleriniz yapılmış olsa bile Yunanistan'a giriş aşamasında K K T C mührü görüldüğünde e, oradan geri dönmeniz gerekir. Bunu yaşamamak adına da hiç e, başvuru yapmamanız ya da defterinizi değiştirmeniz gerekiyor. Daha önce Schengen vize başvurusu reddedilmiş kişilerin başvuruları kabul edilmeyecek deniyor. Kapıda vize sadece başvurduğunuz ada için geçerlidir. Başka adaya geçişinize izin verilmeyecektir. Bu da çok sorulan bir soruydu. Bunu da buradan cevaplamış olduk. Eksik evrak ile başvuru yapanların başvurusu kabul edilmeyecek olup tüm sorumluluk yolcuya aittir deniyor. İşte sıcağı sıcağına bizimle paylaşılan bilgiler bunlar. Bunlarda bir değişiklik olur mu? Pek sanmıyorum. Çünkü daha önceki kapıda vize uygulamalarına yakın e, istekler var burada da. E, kapıda vize uygulaması ile ilgili durum bu. Ee, özellikle e, Ege'den yapacağınız seyahatlerle ilgili soracaklarınız varsa, bilet ve kapıda vize ile ilgili ayrıntı, kafanıza takılan bir şey varsa yorumlara yazın. Bizimle iletişim kurun. E, elimizden geldiğince size yardımcı oluruz. Ama e, şunu söylemem gerekiyor ki e, durum, herkesin durumu değişebilir ama kapıda vize uygulaması çok da avantajlı bir uygulama değil. Ama bazı durumlarda da işe yarıyor. E, bence Schengen vizesi almaya gayret edin. Ama e, pek benim vaktim olmuyor, bir kere böyle bir seyahat edeceğim, bu seferlik böyle gelişti diyorsanız da Schengen vizesi yoksa kapıda vize uygulaması sizi e, en azından kurtarır diyelim. E, ama Schengen vize konusunda da ısrar ediyorum. Umarım verdiğimiz bilgiler faydalı olmuştur.